Kulağını öreceğiz şimdi arkadaşlar. Ben kulağının birini ördüm. Birini de beraber öreceğiz şimdi. Dikiş zip. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Ve içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Daralttım. 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi 2 tane sık iğne yapıp üçüncüsünde arttırma yapacağız arkadaşlar. Toplamda bu ikinci sıramızda 8 tane sık iğnemiz olacak. Beraber yapalım. 1, 2, üçüncüsünü arttırıyoruz. Tekrar 1 ve 2, üçüncüsünü arttırıyoruz. 2, 4, 6 ve 8. Evet. Üçüncü sıramızda 3 sık iğne yapıp arttırıyoruz arkadaşlar. Toplamda 10 olacak sık iğnemiz. 1, 2, 3 ve arttıralım. Tekrar 1, 2 ve 3 arttıralım. 10 tane. Şimdi dördüncü sıradayız. 4 sık iğne, bir arttırma şeklinde devam edeceğiz. 12 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3 ve 4 arttırma. 1, 2, 3, 4. Yine yer belirleyicisi kullanabilirsiniz. Başlangıcını unuturum dersiniz. Şimdi 5. sıradayız. 5 tane sık iğne örüyoruz. Bir arttırıyoruz. Toplam 14 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, hatta şu ipimizi içine ittirelim. 2, 3, 4 ve 5 ve arttır. Bir kez daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İp bize sıkıntı oldu biraz. Ve arttırmamızı yapalım. Şimdi 5. sıramızda 14 tane oldu. 14 sıraya kadar arkadaşlar 14 sık iğne örüyoruz. Şimdi bizim bu 5. sıramız 14 sıra olacak. Yani 6.'dan itibaren 14 sıraya kadar sadece öreceğiz. Burada yer belirleyicimi koyup devam edebilirim de. Kulağımızı tamamladım. Şimdi biraz uzun bir ip bırakalım. Dikmek için gerekiyor bize. Şu tığımız da gerekmiyor artık. Son ilmeğimizi çıkardık. Şimdi iğnemizi ipimizi geçirelim ve bu içini doldurmuyoruz kulaklarımızın. Karşılıklı uçları birbirine birleştiriyoruz. Bunu dikeceğiz arkadaşlar. Da şöyle Tekrar buradan en uca çıkıyorum. Böyle kulaklarımız hazır. Şimdi kafamıza bunları monte edeceğiz. Şu hizasından arkadaşlar iki taraftan şu şekilde ayarlama yaparak da dikebilirsiniz. Aralık olarak 4 ve 7. sıra arasına demişler. Şöyle bakalım tam olarak nereye geliyor? 1, 2, 3, 4. Evet. 5, 6, 7. Şu ara kısma dikebilirsiniz diye şöyle ayarlamasını yapalım. Şöyle önce ayarlamamızı yapalım arkadaşlar. Diğer küçüğü örerken daha kolaydı. Tavşanımızın kulaklarını şöyle bakarak aynı hizaya denk gelmesine özen gösterin. Kabaca bir yapıştıralım. 2, 3, 4, 7. sırayı geçmesin arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayın. Şu ortaki kısımdan sayarak evet, dikişine geçebiliriz artık. Evet, Birincisini diktikten sonra arkadaşlar düğüm atmıyorum. Şöyle arkada bir yerden, şu boşluk yerlerden birinden çıkıyorum. Şimdi diğer kulağımı dikeceğim. Sonrasında buluşalım. Her iki kulağı da diktim. Aynı yerden ipleri çıkardım. Şimdi bunları sıkıca bağlıyoruz. Birkaç kez. 1, 2, daha 3 kez bağlayayım. Eşit keselim. İğnemize takıp yine aynı yerden arkadaşlar bu aşağı taraftan bir yerden çıkalım. Böylelikle kulaklarımızı da dikmiş olduk. Tavşanımızı. Sıradaki işlemimiz burnunu işleyelim. Tavşanımızın pembe ipimizi alıyorum. Biraz hızlıca. Şu gözlerin hizasına, en alt hizasına arkadaşlar. Şu gözlerimizin bittiği bu 15. sıra var ya, oradaki o sıradan başlayacağım. Çünkü çok aşağıda kalıyor burun. Şimdi tam ortalayalım. Gözün altından başlayarak boşlukları sayacağım. 1, 2, 3, 4 buradan. 1, 2, 3, 4. Alttan şöyle bir yerden buraya batalım. Diğer üçgenimizi de oluşturalım arkadaşlar. Çok büyük mü? Tamamen çekmeyelim. Sonra düğüm yapacağız. Öncelikle üçgenimizi oluşturalım.
Tekrar batalım. Tekrar aynı yere. Bu ilmek boşluklarına tam denk getirebilirsiniz arkadaşlar. İşlemek çok daha kolay olacak. Şimdi içini dolduruyoruz. Buraya geldik. Aynı yere battık. Bunun üstüne değil ama altından geçerek dolduruyoruz. Bu şekilde yok ediyoruz. Evet. Burnumuzu da tamamladık. Tavşanımızı monte edeceğiz. Boğaz kısmında bir tane süsü var. Onu yapacağız. Bir de fiyongu var. Onu öreceğiz arkadaşlar. Öncelikle tavşanı monte edeceğim. Bu boğaz için olan süsünü bu şekilde örüp burada öncelikle onu geçirin diyor. Sonrasında monte edin diyor ama çok küçük bir alan kalıyor tavşanı sabitlemek için. Çok sağlıklı duracağını düşünmüyorum. O yüzden ben önce tavşanı dikeceğim. Tabii ki bunun çevresini öreceğiz. Zor olacak ama yani kendi yapacağım, öyle düşündüğüm yöntem daha sağlıklı olacak gibi. Yani siz isterseniz önce örüp bu şekilde sabitleyin. Sonrasında monte etmeyi de deneyebilirsiniz. Ben o şekilde yapacağım.
Tavşanımızı halkamıza monte edeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle tavşanımızdan başlayalım. Ortalamaya çalışın. Şöyle kafasından bastırarak biraz daha geniş bir alanda dikmeyi deneyeceğiz. Tavşanımızı sabitledik arkadaşlar. Şimdi yakasını öreceğiz. Bunun için pembe ipimizi alıyoruz. 21 zincir diyor ama bakalım bizim tavşanımızın boyun kısmına dar gelirse daha da arttıracağız. Önce bir yapalım 21 zincirimizi. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, 21. Bakalım. Evet, tahmin ettiğim gibi dar oldu arkadaşlar. Arttıracağız. Kaç oldu bilmiyorum ama arkadaşlar tam boyuna denk gelecek kadar zincir çektim. Siz de ölçerek yapın mutlaka. 4 tane zincir çekelim. Ve bir sonraki boşluğa batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aralarında 2 zincir. Tekrar bir sonraki boşluğa batıyoruz.
Bir trabzan daha yapıyoruz. Diğer ilmeğe. Model olarak emzik zincirinde yaptığımız tavşanın yakasındaki model. Sorun bizim böyle bu şekilde örmemiz bizi zorlayan. Şimdi tekrar bir ikili trabzan daha. Arkadaşlar bütün zincirlerin üzerlerini örüyoruz. 2 tane yapıp trabzandan 2 zincir çekip devam ediyoruz. Bu şekilde ilk sıramız bu şekilde devam edecek. Ben tamamlayıp ikinci sırada tekrar görüşelim. İlk sırayı bitirdim. En son 2 zincir çekip kaydırarak şu ilk zincirimizin trabzan olarak sayıyoruz onu da en üstüne battım arkadaşlar. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum ve şu boşluklarımıza 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Sonrasında şu ikinci trabzanımızın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Yine 2 zincir çekip boşluğumuza 4 tane trabzan. 4, bu şekilde olacak. Tavşanımızın yakasını da ördük. Diplerini de diktim arkadaşlar. Çünkü tam boynuna kadar örsek bile aşağı iniyordu. Hem dikişlerimiz de gözükmesini istedim. Bu şekilde oldu. Şimdi tavşanımızın buradaki fiyonk tokasını yapacağız. Bunun için pembe ipimizi alalım. 22 zincir çekiyoruz. Şöyle kenara çekeyim.
Evet. Birleştirdik ve halkamız tamam. Şimdi bütün zincirlerimizin üzerine iki zincir çekelim. İkili trabzan yapıyoruz. İki sıra yapacağız. Sonrasında da ortasından bağlayıp fiyonk şeklini vereceğiz. Ve kulaklarımız hangisini seçerseniz oraya dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavşan çıngırağımızı da tamamladık. Böyle sevimli bir setimiz oldu. Kitin içindeki ipler yetti arkadaşlar. Bu kadar da arttı hatta. Bu kadar da elyaf arttı. Yani güzel bir kit hazırlamışlar. Tarifleri de güzel. Alırsanız yaparsanız çok rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Yoksa da malzemeler alıp videoyu takip ederek siz de yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğer videomuzda erkek için aldığımız mavi olan kitten oradaki oyuncakları öreceğiz. En kısa sürede yapıp videosunu atacağım.
Kanalıma abone olduğunuz ve beğendiğiniz için videolarımı çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.